Evet arkadaşlar, ben Kaan. Bugün yanımda İsmail var. Skywars oynuyoruz arkadaşlar. Nasılsın İsmail?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Nasıl olalım işte. Gel gel, sana bir elmas kılıç atayım.
Yani oyunda çok olmadığımızı da söyle.
Evet arkadaşlar, oyunda biz gerçekten kötüyüz. Yani gözleriniz kanarsa bizimle alakalı bir şey değil. Yani daha doğrusu özür dileriz şimdiden. Kanka blue almayın. Al sana elmas kılıç atayım. Al. Gel gel arkanda. Gel.
Büyük
Al bir de elmas chestplate al. Al şurada. Direkt normal yol yapacağım bu sefer.
Arkanda kimse yok adam.
Ha tamam.
Yürü yürü yürü. Elmamı yedim.
Kanka chestleri açmışlar bu arada.
Bir. Geldi bizi adam odaklı oynayak.
Abi var ya, adamlar nasıl diyeyim, uçuruyorlar beni kanka.
Oğlum çok savuruyor. Kanka çok yanlış bir şey yaptım. Adam arkanda var bir tane. Kanka bekle, geliyorum. Geldim. Dayan dayan.
Oğlum lag oldu lan.
Neredesiniz lan?
Kanka tam önündeyim ben senin bak.
Kanka senin hayatını kurtaracağım diye ben öldüm lan. Sen de öldün zaten.
Ben de öldüm aynen.
Ana adam altın elma attı lan sana.
<laughs> Oğlum var ya, çok saçma ölme işte lan bu. Neyse evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edelim.
Adam bile sana acıdı lan.
<laughs> Tamam, ben chestlere alıyorum. Kanka elmas pantolon atacağım sana, gel.
Bir tane
Abi hele şükür be, su çıktı hele şükür.
at. Bak kendin giysen onları.
Abi ortası nerede? Kanka benim de var. Kanka gel.
Neredesin? Adaya ince attı kanka, gel. Tamam öldü öldü, gelme. Şu adamı keselim mi?
Kanka nereden bahsediyorsun, dur. Hangisi?
Bak şu.
Kanka yol yapacağım da kanka dur bir dinlesene. Yol yapacağım da abi adamların dediğim gibi oltası var, gel. Kanka dikkat et, oltalarlar seni, sıkıntı olur. Şimdi gel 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 gel.
Adam çıktı, adam çıktı. Of, lootlara bak. Bak hepsini sömüreceksin biliyorum.
Kanka gel gel gel, sen gel o zaman. Kanka öyle atlanır mı be? Bak böyle atlayacaksın. Altına su koyacaksın kanka.
Loot koydum da ne olduğumu biliyorsunuz. Loot gördüğümde.
Abi,
Sana bir şeyler atabilirim kanka, al. Al şunu bak, diamond. Aşağı düştü.
ulan İsmail sen nasıl bir hayırsızsın ya, dur. İsmail bana ekmek mi atıyorsun ya? Kanka adamın elinde Ender Pearl mü var? Ha, Golden Elma varmış, tamam.
Golden elma bayağı iyi.
<laughs> Golden Apple aynen. Kanka geliyorum, bekle. Kanka bir şey diyeceğim de. Arkamızda adam gelmesin ha, dikkat et. Abi var ya az daha düşüyordum ha.
Alayım mı lan şunu acaba?
Kanka gel gel. Kanka arkamızı kapat.
Dalma dalma. Dalma dalma lan dur. Lan ne diyorum Kaan?
Kanka elmas baltası varmış, tamam. Duydum kanka da dur. Ha 3 kişi kaldık, tamam tamam ya kanka, okey. Arkamızdan sıkıntıya gerek yoktur. Kanka ben düşmemek için arkamı kapattım. Kanka geliyorum.
Geldi. Alana oynayalım. Gel gel geri gel alana.
Kanka adamı...
Alana gel gel.
Tamam adam düştü zaten ya.
Vie. Biraz şansa kazanmış gibi olduk aslında.
<laughs> Evet evet. Kanka çünkü adamların hepsi öldü yani. Şansımız oradan.
Ölmedi de çıktı çıktı.
Evet.
Diyelim ki bir adam ortada yargı dağıttı, sonra oyundan çıktı, bayağı güzel oldu.
Bence de evet. Kanka bayağı hızlı bir tane şey yapıyorum şuraya. Abi su kovası var mı?
Tam yap sen.
Su kovası varsa bir alsana ya. Adam vurdu bana ya.
Bakayım oltayı ben de kullanabilecek miyim? Dur.
Kanka sen kullanamıyorsan sen hep sen. Helalsin sen.
Oha!
Helalsin.
Kanka oğlum olta cidden aşırı iyiymiş lan.
Kanka ben bak şurada yukarıki şeyde chest var kanka. Yukarı çık, yukarı yukarı. Kanka oltayla niye sol klik yapıyorsun ya? Kanka ikisi birden döver seni ya. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edelim. Maalesef yenildik. Ama bence bu sefer yeneceğiz. Biz İsmail'le çok fazla koordine değiliz arkadaşlar. Yani onun için biraz sıkıntı oluyor.
Kanka su var. Gel sen istiyor.
Kanka bende var, bende var ya. Tamam okey, bende çıktı.
O zaman ben de alayım.
Kanka suyla yukarıdan falan atlarken lazım oluyor ya. Gel. Mesela anladım yani ne demek istediğimi.
Adamlara mı gitsem ya?
Kanka sal, adamlara gitme. Ender Pearl'ün falan mı var? Ben kutuyu açtım bu arada, item çıktı güzel.
Kanka elmas pot ister misin?
Kanka,
Öldün mü?
arkandayım.
Ha tamam. Gel elmas pot vereyim mi? Ah kanka al.
Ver.
Al elmas pot. Kılıç da atayım ya, senin canın az. Bir şey olur. Al al al.
Biri bana vuruyor oğlum.
Kanka al şu elmas kılıcı.
Adam full bana target şu an.
Aldın mı? Tamam.
Hı.
Ya gidelim mi?
Yani. Ah ulan bir okum olsaydı.
Kanka var benim, dur vereyim. Al chest'in içine koy.
Ya da yok yok, tam tam devam et.
Kanka al, al bak, ben kullanamıyorum. Daha doğrusu kullanıyorum da öyle değil yani. Kullanamayacağım, ben yol yapıyorum ya.
Gel arada.
Kanka gel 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 gel.
Açılmamış chest.
Kanka gör, ben açtım onu.
O oku ben alayım dur.
Kanka al da adam var söyleyeyim. Adamlara dikkat abicim. Bak kanka ben seni tutuyorum. Gel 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 gel.
Arkandayım.
Kanka adamın 4 8 canı kaldı, gel. Kanka 3 can. Tamam kestim, okey. Kanka al şu setleri kanka, gel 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 gel.
Beraber kes.
Al şu şeyi, chest'i al.
At. Tamam mı?
Tamam. Dur bekle kanka, ben bir şu chest'in içine gereksiz itemleri de bırakayım da. Hah, şu.
Bana kafalık lazımmış.
Kanka bir şey diyeceğim de.
Hı?
Kanka ha, sen korktum ya. 3 kişi kanka, öbür adam da burada bak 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 burada. Görüyor musun?
Alana oynayalım en iyisi bak. Alana.
Kanka alan korkaklık ya.
Allah'ını seversen. O zaman dur.
Kanka 2 kişiyiz zaten. Okun var mı ok?
Adam da
Kanka koşayım mı? Kanka oltası var, oltası var, oltası var, oltası var.
koş koş, canını bayağı azalttı okla.
Kanka bir tane savuracak beni. Kanka koşuyorum bak.
Tamam.
Dur bekle.
Tamam. Kanka bence alana gidelim ya.
Kanka dur.
Adam hazır bize gelmiyor. Niye? Kanka risk atma, risk atma.
Tamam kanka. Buranın videoları burasını uzatır, hani şu arkaya sıkıcı şey müzikleri var ya. Asansör müzikleri var ya, onlardan bir tane eklerim, anladın mı?
Dın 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 dın. Kanka adam geliyor bu arada.
Burada adam. Kanka adam burada. Oltan var mı senin ya?
Olta var.
Geri kaç, geri kaç, geri kaç.
Kanka adamı vuruyorum da savuruyor ya.
Hayır. Almadan.
Hiç riske giresim de yok. Heh, tamam. <laughs> G G.
Yes.
Oley, yine bir kazandık ya.
İkinci win aldık lan. Çok iyi.
<laughs> Kanka işte diyorum ya, yavaş yavaş fazla fazla oynayınca seninle alışıyoruz oğlum.
Alışmak değil oğlum bu. Bal bal.
Kanka işte, kanka bal değil, ciddiyim bal değil. Koordine oluyoruz kanka. Oyunda bu sefer hiç kimse çıkmadı. Yani ne demek istediğimi anladın.
Madem sen yoksun.
İso ne yapıyorsun ya?
Şey deneyelim ya.
İso senin fantazin nasıl bir fantazi? İso hadi. İso.
Şun lan.
İso. <laughs> Kanka adamlar yargı dağıttı resmen. Neyse evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edelim.
Oo, en güzel map.
Kanka bence önce chestlerimizi alak ya. Ortaya rushlarız da. Kanka herkes rushlar. Aldım bunu.
Kıllı kan. Lan kan.
Kanka bu dönemde böyle olacaksın işte.
Neyse tamam.
Neyse sana chestplate mi?
Arkadaşlar.
Arkadaşına bile kazık atacaksın. Bir dakika, benim chestplate'im yok muymuş ya? Kanka gel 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 gel.
Hiçbir şeyim yok lan.
Aa, Ender incisi atayım. Ha bir de yay.
İki tane mi var lan?
Yay. Kanka iki tane var.
O zaman bu incilerle bir operasyon çekeriz bence.
Kanka gel. Sen neredesin?
Adam nereye gitti lan?
Kanka bak şuradaki chest açılmamış.
Bak şurada bir...
Açtım da boş kanka diyecektim, öldüm ben. Aa, ölmedim lan, iyi güzel. İyi güzel ölmedim.
Lan neredesin?
Kanka aşağı düştüm. Sen de niye atladın?
Ya
Seni adam mı düşürdü?
ben atlamadım. Beni attılar.
Fark ettim kanka.
Hadi sana güvenmiyorum hadi.
Kanka 360 atladım.
Evet yine adamlardan topukluyor.
<laughs> Kanka ne yapayım? Kanka bitiyor. Neyse adamlara güzel fake atıyorum. Abi neredesin lan?
Topuklan ölecek. Topuklan öldü. Vay. Bu hareketleri bilmezdin önceden. Bak adamlar savaşıyor, çabuk git. Adamlar savaşıyor, çabuk git, alırsın.
Kanka can toplamam lazım kanka.
Adamlara en iyi şu an vurabilirdim bak, savaşıyorlar. İki kişi kaldı hadi. Biri sana bayağı yakın.
Kanka ikisi birden bana gelecek. Korkuyorum kanka.
Ama ondan önce sen dal birine.
Kanka ben yerin altına gireceğim.
Yerin altına gir sonra eğil o zaman öyle yap. Da üstüne kum koyamayacaksın işte.
Kanka koyabiliyorum bak, biliyor musun? Şöyle bir şey var. Bak koydum, bak gizlendim yani. E işte.
Adam gördü.
Kanka gördü ya.
Duracaktın orada.
Kanka duracaktım da orada damage alıyorum.
İşte ben onun için söylemedim de. Düştün mü?
Kanka bir tane yaratık doğurdum.
Bakayım neredesin? Oo, saklanıyor yine.
Kanka ne yapayım? Ne istiyorsun?
Buradan win alırsan var ya. Çabuk ortaya gir. Çabuk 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 çabuk. Adamlar savaşıyor çabuk. Hadi.
Kanka dur.
O canı full.
Kanka çok yaklaştım adama. Kanka niye beni böyle araştırdın oğlum? Abi.
Son bir kişi kaldı. Üstüne blok koyarak kaçma hala. Tamam gitti gitti.
Kanka bloğum yok ki.
Ona. O adam ölmedi mi? Çabuk çabuk çabuk. Yürü yürü yürü. Hadi güveniyoruz sana. Tabii ben güvenmiyorum ama. Hadi kanka.
Oğlum vuramıyorum, dur. Kanka odunları kırmaya çalışıyorum. Gel.
16 kaldı. Seninki 9 hadi. 4 2 ve cici.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edelim.
Alacaktın o adamı ya. İkimiz kalsaydık kesin alırdık.
Bence de yani kanka kesin alırdık da.
Ben yukarıdan düştüm işte. Sen yanımda değil.
Kanka al. Kanka bak şuradaki chest'te bir tane elmas kask var. Al istersen. Abi şu ne ya?
Hangi chest?
Kanka oradaki chest'te işte.
Adamlar savaşıyor. Çabuk çabuk çabuk. Çabuk yap. Gir.
Kanka var ya.
Lan kankamı atanı ben de atarım.
Kanka.
Ama
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz.
trolleniyor zaten. Bir şey yap. İki kere win aldık en azından.
Kanka bir şey diyeceğim de bak, koordine oynamamız lazım ve bu map bence en güzellerinden biri yani. Nasıl diyeyim, anladın mı ne demek istediğimi?
Bak, koordine oynarsak kazanıyoruz bir tek.
Ver lan o chest'i. Aynen. Ama genelde koordine oynamıyoruz kanka.
Öbür türlü kazanamadık. İşte.
Kanka. Eşyan yoktu değil mi ya? Kanka gideyim mi?
Vallahi benim...
Gidiyorum.
Git git, ben bakıyorum etrafa. Gitme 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 gitme. Tamam git. Adam sana kartopu attı da kartopusu bitti.
Bittiğinden emin misin?
Evet. Adam atamadı. Ya. Yok yok mu base'de?
Kanka bilmiyorum.
Var.
Hep blok almayı unutuyorum. Sen buradan aşağı su mu koydun? Kankamı sal ulan.
Düşürdün mü kanka?
Vurdum da düşmedi. Kanka sen suyla mı atladın aşağı?
Hı hı. Normal atladım ya, bir şey olmadı. 5 canım mı ne kaldı? 5 kalp. Tamam gel.
Boom.
Öldün mü? Ne oldu?
Biri öldü. Bu adam.
Ha. Ha, kestin mi onu? İyi güzel, gel. Boş duruyor chest.
Oh, ok çıktı.
Ha iyi o zaman. Kanka en azından bir şey çıktı diyordum da.
Nasıl düştün?
Kanka bu adamlar orayı boş bırakmış. Dikkat et sen de düşme. Ben direkt yardırdım ama bak tam işte buradan.
Hani lan?
Tam işte senin olduğun yerin sağ tarafından düştüm kanka. Ben senin gibi böyle yavaş yavaş gitmedim, direkt rushladım, o sağ taraftan düştüm işte, anladın mı? Kanka bak adam var bir tane elmas.